Merhaba, ben Profesör Doktor Burcu ÖZBARAN, Ege Üniversitesi Çocuk ve Ergen Psikiyatrisi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Ağırlıklı olarak erken çocukluk, bebeklik, nörogelişimsel bozukluklar ve yeme bozuklukları alanında çalışmaktayım. Toplumda otizm farkındalığının sağlanması ve bilgilendirilmesi kapsamında otizm spektrum bozukluğunda tanı incelikleri, psikiyatrik izlem ve eşlik eden psikiyatrik tablolar konularına değineceğim. Otizm spektrum bozuklukları hayatın ilk yıllarında belirtilerin ortaya çıktığı, kronik seyirli, özellikle sosyal ilişkiler ve iletişim becerileri olmak üzere yaşamsal birçok alandaki işlevselliği belirgin düzeyde bozan, beyin gelişiminin, bağlantılarının ve işlevselliğinin etkilendiği nörogelişimsel bir bozukluktur. Sosyal etkileşim ve iletişimde bozulmanın yanı sıra kısıtlı tekrarlayıcı, stereotipik, basma kalıp dediğimiz örüntüde davranış, ilgi ve aktiviteleri içeren bulgularla karakterizedir. Duysal hassasiyetler, farklılıklar da belirtiler arasındadır. Tanıda en önemli nokta şüphelenmek, bebeğin ve çocuğun gelişiminin aksadığı, yavaşladığı, gerilediği herhangi bir zamanda bir çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanından görüş almaktan çekinmemektir. Yapılan araştırmalar bir annenin çocuğunun gelişimi ve otizmle ilgili herhangi bir şüphesinin %80 oranlarında doğru olduğunu göstermektedir. Okul öncesi dönemde çocuğun göz temasının yeterince olmaması, adına seslenince bakmaması, komut almasında keyfiyetçi davranması, sanki kendi dünyasındaymış, kimseyi duymuyormuş gibi başına buyruk olması otizm spektrum bozukluğundan böyle durumlarda şüphelenmek gerekir. Parmakla işaret etmeme, başkasının işaret ettiği şeye ilgisiz kalma ve bakmama, takıntılar, bazen değişken olabilen özel ilgi alanları, ezbere konuşma biçimi, söylenen kelimeleri tekrar etme, kanat çırpar gibi ya da kendi etrafında dönme gibi hareketlerin olması da yine belirtiler arasındadır. Sosyal ilişkilerde yaşıtlarından uzak durma, oyun becerilerinde geri kalma gibi sorunlar da gözlenebilir. Motor becerilerde gerilikler, duysal hassasiyetlerde görülebilir ve yaşamın birçok alanını etkileyebilir. Otizm spektrum bozukluğuna yaşam boyu ek psikiyatrik hastalıklar eşlik edebilir. Ek hastalıkların varlığı otizm spektrum bozukluğunun tedavi sürecini olumsuz yönde etkileyebilir. Bu bağlamda otizme eşlik eden diğer hastalıkların da psikiyatrik tedavisi ve takibi izlemde büyük önem taşımaktadır. Zeka, dil ve bilişsel gelişimi iyi olan çocuklarda tanılama ve fark edilme gecikebilmekte, sosyal uyum güçlükleri arttıkça sorunlar gözükür hale gelmektedir. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, obsesif kompulsif bozukluk, depresyon, kaygı bozuklukları, öğrenme güçlüğü, otizm spektrum bozukluklarına sıklıkla eşlik etmekte. Bu bozukluklar süreci güçleştirebildiği gibi eşlik eden otizm spektrum bozukluğu belirtilerini de maskeleyebilmektedir.
Otizm spektrum bozukluklarının tedavisinde çocukluk döneminde erken tanıyla birlikte oldukça yüz güldürücü olan tüm psikiyatrik bozuklukların iyi bir psikiyatrik ekip tarafından izlenmesi oldukça önemlidir. Çünkü bu durum otizm bozukluğunda çok daha fazla öne çıkmaktadır. Otizm spektrum bozukluklarında psikiyatrik muayenelerin düzenli yapılması, özel eğitim ekibiyle yakın takip ve işbirliğinin sağlanması çocuk ve gençler için en büyük faydayı sağlamaktadır. Gelişimin her döneminde sosyal yüklerin ve beklentinin artmasıyla birlikte farklı ek sorunların yaşanabildiği otizm spektrum bozukluğunda psikiyatrik ekibin aileyi de merkeze alarak çocukla birlikte çalışması elzemdir. Otizm spektrum bozukluğunda erken yaşta tanı ve bireye özgü planlanan özel eğitimle yüksek oranda tanı kayıpları mümkündür. Bunun altını çizmek gerekir. Tedavide hedef maksimum sosyal işlevsellik, bağımsız yaşam becerisi kazanma ve iyi bir yaşam kalitesidir.